Oyuncu kahramandan bir saniye. Oyuncu kahramandan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün sizlerle nadir olduğunu duyduğum bir biyomdayız. Ee, biyomun adını bilmiyorum açıkçası. Ama çok nadir olduğunu biliyorum. Ee, bu kadar nadir bir şey varken hazır videosunu çekim dedim. Videosunu çekince de işte adını da bilmeyince tuhaf geldi bana. Yani kendimce tuhaf adını bilmemem bence. Burası, buraya niye koyulmuyor? Ee, arkadaşlar biyom çok nadir diyorlar. Bütün biyomlardan daha nadir çıkıyormuş herhalde. Ben de yeni bir dünya açtım. Burada artık bütün şeylerimi ve video ile ilgili programları burada yapacağım. Ne bileyim, sistemlerdir, madenlerdeki bir şeylerdir, böyle biyomlardır. Hepsini bu haritada yapacağım arkadaşlar. Güzel bir yere game mode'la evimi yapacağım. Survival'a da geçmeyeceğim. Bütün videoları game mode'da çekeceğim. Eğer survival'la ilgili şeyler varsa survival'da çekerim. Arkadaşlar burası normal bir yer. Ama gökdelenler var. Gökdelenler buzdan. Tuhaf olan yeri orası işte biyomun. Hazır ben de bulmuşken çekeyim dedim videosunu. Çektim. Biyomda genellikle, genellikle değil, bütün biyom karla, karla ve şu ne bu? Paketlenmiş buzla kaplı taşlar var ma-, böyle mağara şeklinde. Ee, bir şey böyle başlıyor, buz şeyi. Yükseldikçe yükseliyor, yükseldikçe yükseliyor. Bazıları şu kadar kalıyor. Bazıları böyle upuzun oluyor. Daha uzunları da var. Bakın örneğin. Ee, bu kadar nadir bir biyomu bulmuşken hazır videosunu çekeyim dedim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Bay bay. Ya şu F on ikiye de basmayı hiç sevmiyorum var ya. Ee, F on iki ayarları çıkıyor. O yüzden hep buradan durdurmak zorundayım. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.